Şöyle. Dur. Kim? Aa! Elim ısırıyor. Şirin ama çok zararlı köstebeğimizi yakaladık. Bir incelemek istiyorum ben bu canlıyı. Aşırı güçlü. Zor tutuyorum elimde. Bir de ısırıyor. Çok da sıkmak da istemiyorum işin açığı. Ona zarar vermek istemiyorum. Çünkü çok zararsız bir şekilde yakaladık çok şükür. Ya şu ayakları falan şöyle görebiliyor musunuz? El gibi. Çok enteresan, çok tuhafıma gitti. Dişlere bakın arkadaşlar. Nereden baksan 2 santim dişi var. İnceleyin bakın. Ben tam her yerini de gösteremiyorum şöyle. Arkadaşlar şuna bakın ya. Muhteşem değil mi? Şu kulakları, şu görmüş olduğunuz delikler kulakları. Dur oğlum ya. Biz şimdi sana ne yapacağız? Biz hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Onu götürüp özgürlüğüne kavuşturacağız.